Saldırıya uğrayan bayan? Benim. Buyurun. Alacar burada mı? Konu neydi acaba? Seni ilgilendirmez. Burada mı dedim? Yalnız toplantıda şu an. Fark etmez. Bundan sonrası daha zor aslında. Zirvedeki yerinizi korumanız lazım. Bunun için de dikkatli projeler seçmek gerek. Bunu da bizim ekipten daha iyi hiç kimse yapamaz. Yani Yeşim Hanım her şeyi çok net açıkladı. Bundan sonra karar sizin. <laughs> Ali Bey. Ne oldu oğlum? mısınız? siz misiniz? Evet benim. Hakkınızda şikayet var. Kimden ya? Bir yanlışlık olmasın? Rengin Tuncer. Haneye tecavüz ve darbe. Ali. Allah Allah. Bir yanlışlık olmasın? Yok. Yürüyün. merkeze anlatırsınız. Bir dakika kardeşim. Böyle toplantının ortasından adam mı götürülür ya? Yani? Sana tamam, mı soracağız kardeşim? Geri çekin. Tamam kanka. Sakin ol. Yürüyün gidelim. Tamam sakin. Ya, kusura bakmayın bir isim benzerliği falandır. Başka ne olabilir ki? Bülent, avukatı arasana kanka. <laughs> tamam, ben de arkamdan geleceğim zaten arabayı. Ne oluyor ya? Patronu götürüyorlar. Ali Bey ne oldu? Tamam arkadaşlar, bir şey yok. İşinize bakın. Tamam, işinize bakın siz. Anlattım ya kardeşim. O bana saldırdı, ben elim bile kaldırmadım. Elini kaldırmadan olan bu ha? Bir de kaldırsan cinayetten alacakmışız seni. Ya ben bir şey yapmadım diyorum. Evini bastığını kabul ediyorsun yani. Allah Allah. Ben konuşmaya gittim evine. Hani tecavüz falan yok. O aldı beni içeri. Sonra? Sonra işte üzerime saldık. Tartıştık. Elin nasıl oldu? Kıza vurmak için duvara vurdum. İstiyorsanız gidin bakın. İşimizi öğretme bize. Nereye bakacağımızı sana sormayacağız. Bana da komiserim diyeceksin. Kardeşim değilim ben senin. hatırlıyorum hayal mi? Deli kızım biriydi. Musallat olmuştu bizim Ali'ye. Urfa'dan kalktık İstanbul'a geldik. İşte savcıya mavcıya gittikti de. Sonra tıbanhaneye kapatmışlardı. Sorma baba ne zamandır da bizim etrafımızda dolanıyormuş işte. Ne demek dolanıyormuş? Ne yapmış ki? Ne zamandır sessiz telefonlar alıyorduk biz Ali'yle. İşte evimize kadar girmiş ondan sonra ya. Ciddi mi? Evet. Ya, hay Ali be, hay oğlum ya. ya beladan uzak dur abi bu herif. Ya ne olursa olsun Ali öyle bir şey yapmaz ya. Ali asla bir kadar el kaldırmaz. Ne kadar tarih olursa olsun yapmaz öyle bir şey. Dün gece geldiğinde eli sarılıydı işte. Hadi buyurun işte. İşte olacağına varır Yapmayın ya. Ali'den söz ediyoruz, yapmaz öyle bir şey. Efendim oğlum, Dur oğlum dur bir dakika dur sakin ol nefes al. Ya anne nasıl durayım ya? Babam babam ne zaman gelecek? Geleceğiz anneciğim merak etme. Ya bırakmazlarsa? Ya hapse giderse? Ne olur o zaman anne? Ben babamı istiyorum. Tamam anneciğim tamam sakin ol dur. Mehmet Can çıktı kapatıyorum. Uf anne ya. Uf. Ali. Eğilme sen oğlum. Eğilme babacığım nasıl olayım? Çocuklar nasıl? İyi, seni bekliyorlar. Sen nasılsın? Ne bileyim ya. Bari söyle de merak etmesinler. Hadi yürü. Muayenem. Hadi itfa. Ne diyorsun avukat? Savcıyı ikna edebilirsek kovuşturmaya gerek yok der serbest bırakır. Ya da mahkemeye sevk eder. Ne olur mahkemeye çıkarsa? Dua edelim şu oralara varmasın. acıyor mu? Ya alışıyorum ben. İlk defa doğramıyorum kendimi. Sen iyi oldun emin misin? Evet. Niye? Delirdiğimi mi düşünüyorsun? <laughs> Kızım ha ben aynaya kafa atmışım ha Ali bana yumruk atmış. Niyet önemli niyet. Rengin korkutuyorsun beni. Utandığım kişi sen değilsin. Sen beni ne kadar tanıyorsun ki? Sayın savcı, müsaade eder misiniz? Buyurun. Müvekkilimin ne giysilerinde ne de vücudunda söz konusu şahsa ait hiçbir bulguya rastlanmadı. Ne kan ne de başka bir şey. Bu da müvekkilimi zan altında bırakmak için kendine zarar verdiği tezimizi güçlendiriyor. Bunların dikkate alınmasını istirham ediyorum sayın savcım. Elindeki yarayı da bir öfke anında kendi kendine açmıştır. Müvekkilim de az önce kendisi de arz ettiği gibi. Bilmiyorum ki Esma. Peki işte. Yok yok gelip ne edecek? Otur otur diye yerde. Savcıdayız baba. İşte bekliyoruz. Ha çıktı. Kapat. Çıktı galiba. Hadi, dur kapatıyorum. Ne oldu? Hemiyem oh. kötü haber. Ey haberi söyle önce? Ali Bey hiç beklemeden yarın mahkemeye çıkacak. Kötüsü ne? Yarına kadar nezarethanede kalacak. E sonra sahibi sahibi mi? Ay baba ağzından yel astın yapma ne bu akşam. Usta biz buradayız. Gözün arkada kalmasın. Sağlam olur. Allah'a emanet ol oğlum. <gülüyor> <gülüyor> İnsanlar mahkemelerde senelerce sürünüyor görmüyor musun? Ya babam bana söz verdi yarın gelecek deme öyle şeyler. Tamam anneciğim kızma ne yapalım tamam. Ben de istiyorum baban gelsin. Sadece her şeye hazırlıklı olmaya çalışıyorum işte ben de. Ben hazırlıklı falan olmak istemiyorum ya anne. Ben babamı istiyorum. Babaya olacağı o eşek sıpası biraz sinirine hakim olaydı. Şimdi bugün bu durumda olmazdık. Ya o çocuğa ne kızıysan? O da ailesini korumak için gitmiş konuşmuş o kadınla işte. Ya biz konuşmasın mı dedik Esma? Konuşsun ama gidip o deli karının evine niye gireyim? Ortalığı kırıp döküp niye kendini paralıyım? Koy. <laughs> Sen de anneciğim koy dedene kahve koy sakinleşsin koy karakol ifadenize sadık kalıyorsunuz. Her şeyi olduğu gibi anlatıyorsunuz. Ne eksik ne fazla. Ana bakma öyle adam vurmuşum gibi. Şu bitsin çıkacağım işte. Seni böyle kelepçeli görünce insanın canı yanıyor. Bu nedir acaba? Rengin Tuncer'in darp raporu. Bir bakabilir miyim? Tabii buyurun. Allah Allah. Ya yapmadım diyorum. Sana illa kanıt mı görme gerekiyor? Ya Allah Allah bakıyorum. Bir bildiğim var. Senin o gördüklerini ben yapmadım. Avukatın dediğine göre epey hasar varmış kadında. Yani? Sen kadınla sade konuşmaya gittiğine emin misin? Ne demek istiyorsun baba? Ali kabul et, o kadının evine gitmen hataydı. Ne işi var tek başına o kadın dedin? Ha? Yani beladın üstüne üstüne gittin, ne oldu? Başı göğe mi erdi? Uzatma ağa. Yüklenme şu çocuğa. <laughs> o çocuk terliğinin iki tane çocuğu var. Bu kadar sorumsuz, bu kadar akılsız olmaya hakkı yok. Hale bak ya. Ben de ailem bile inanmıyor bana. Bir şey söyleyeceğim size. Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Ali Acar. Hadi usta bitiyor inşallah. Tüm bunların yanı sıra, rengin tuncerin geçirdiği psikolojik rahatsızlıklarda söz konusudur. Kendisi yurt içinde ve yurt dışında birçok klinikte yatmıştır. En son geçen hafta Bakırköy'den taburcu olduğu bilgisine de sahibiz. Dolayısıyla davacının beyanlarına ne kadar güvenebiliriz tartışılır. Cezai ehliyetinin olup olmadığı şüpheli birinin ifadesine dayanarak müvekkilimin özgürlüğünden mahrum bırakılması kabul edilemez. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı? Var hakim bey. Söz konusu hastalıkların rengin hanımın aleyhinde koz olarak kullanılamayacağını belirtmek isterim. Müvekkilimin geçirdiği hastalıkların uğradığı saldırıyla bir ilgisi bulunmamaktadır. Gereği düşünüldü. Şükür. Geçmiş şey olsun usta. Eyvallah. Hepsi kolum ayrı avukat bey. İşimiz bu Mehmet Bey. Tutuksuz yargılama demek, işin yüzde ellisi bitti demek. Mahkeme karşı tarafı değil, bize inandı. Baba, yorun bak. Mahkeme bile bana inandı. Haydi, uzatmayın in artık. Ne oldu hanım, pek sevilmiş gözükmüyorsun. Yok, sevindim, sevinmedim değil de. Anne baba, ben müsaadenizi isteyeyim ya. Görüşürüz. Nereye? Peki, gel hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz küçük ağa.